Merhaba arkadaşlar, Ömer'in Minecraft maceralarına hoş geldiniz. Bugün birlikte Skyblock oynayacağız ve Skyblock'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız en son e, bu evi yapmıştım. Küçük kulübe gibi. Üstü açıktı, üstünü kapattım. Ee, daha sonra kamera arkasında bayağı bir e, e, neydi bunun adı ya? İngilizce adı cobblestone, ha, kırık taş yaptım. Bugün de görevlerden ne yapmayı düşünüyorum? Sınırsız su kaynağı yapmayı düşünüyorum. Şimdi hmm, abi kırıyorum ve anında buz oluyor ya. Şimdi alayım bunu. Hmm, şurası nereye yapayım? Neyse ya, zaten adı üstünde sınırsız su kaynağı yapıyorum ya. O konuda o pek sıkıntı olmaz. Hmm, bu, bu toprağı ağaç çekmek için de hadi onu da buraya koyayım. Hinci. Hinci. Bugün ha, bugün diyorum abi. Harbi ben var ya bu videolarda konuşamıyorum ha. Ha dur, yanlış yaptık, dur. Dur buradan alalım, dur. Lan öyle değil ha. Dur. Şöyle. Ha mis. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir görev daha yaptık. Hmm, şimdi hemen şurada görevlerden hmm, birini daha X koymanın vakti geldi. Şimdi sınırsız su kaynağı ha. Bir sınırsız su kaynağı yapın. X. Başına X koyduklarım e, bitirmiş olduğum görevlerdir. E, bakın mesela bir cobblestone jeneratör yapın. Bunu bitirdik. Ev kurun. Bunu da bitirdik. Adamızı daha çok genişlettik. İşte üç, dört, beş tane görev yapmışız. E, bugün bir de dur ha, görevlerden ne yapalım bugün? yirmi tane meşale yapalım abi.
Hmm. Başka ne yap- ne yapabiliriz? Sonra işte o tarla işine de girişince ekmek de üreteceğiz yani. Hmm. Bir de bunun işte donmamasını sağlamak için bu da böyle zırt pırt donuyor. Hmm, biraz odunum vardı işte, şurada ağaç çıkmıştı, onlardan hallettim. Hem de evimin içinde biraz ışıklandırırım, o da iyi olur. Böyleydi herhalde. Evet. Yeterli sayıda çubuğum yok. Abi şundan bir tanesini alayım da ben. Buralar harbiden çok karanlık. Orayı ben bir işte meşale yaptıktan sonra çeki düzen veririm. on bir tane de çubuk oldu. İşte çubuktan ıı, yaparız. Şuraya şöyle yaptık mıydı zaten. Hmm, bu da buz tutmayacak. Daha sonra diyorum ki şöyle şuraya, ıı, yani şu kısma kü-, küçük bir göl yapalım. Onu da bugün yapabilir miyiz? Bir de arkadaşlar, ıı, yakın bölümlerde aşağıya bir kat ineceğim. İşte ondan sonra oraya işte tarlalarımı falan yapacağım. Şu şekilde yirmi sekiz tane oldu. Bir görev daha tamamladık. Hmm, şöyle artık bu da buz tutmaz diye düşünüyorum yani. Şöyle. Şimdicik. Hmm, neredeydi o? Hmm, yirmi, en az yirmi meşale yapın.
Tamam, bunu da yaptık. Yatakta işte örümceklerden yapacağız bir şekilde. Ha dur, gece oluyor. Ayarlardan kolay alayım. Arkadaşlar normalde hep kolay modda oynarım da. Bu, ya pek barışçılda durmam. Çünkü e, neden böyle barışçılda oynuyorsun diye soracak olursan, olursanız yani. E, işte yiyecek kaynağım yok yani. Onu da zaten e, bir önceki bölümlerde ben söylemiştim herhalde. Abi dur, ben bir tane daha kılıç yapayım çünkü bu yetmeyecek yani. Orada ne var? Ha, zombi. Ay ya, o da aşağı gitti. Of of of, burada olay var olay. Oo, burada ne var böyle ya? Orada bir tane daha zombi var. Oo, patates düştü. Oo, çok güzel. Güzel güzel, dur ben bu patatesi ekerim toprağa. Allah çok güzel oldu ha. Yağlı ballı. Tereyağlı. Ya bu da mı aşağı düştü ya? Örümcek gelmiyor zaten. Neyse ya. En azından patates elde etmiş olduk. Şunu da ben barışçıla çekeyim. Çünkü bu böyle olmayacak yani. Abi ben ıı, şunları da yapayım mı ya? Hmm, mesela kuma şöyle kaktüsü ekeyim.
Onu da şu, ıı, şuraya yapayım mesela. Tamam, burada öyle kendiliğinden ıı, büyür. Hmm. Ay, patates bulmamız çok güzel oldu ya. Ha, bu bölümün adını buldum. Ha, bu bölümün adı ne olsun? Yağlı ballı patates olsun. Ya da başka bir şey, neyse. Hmm, bir de arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Her bölümde adayı biraz daha genişleteceğim. Ha, böyle bir e, düşünce oldu. Dedim neden olmasın ki? Dedim gayet güzel. Yalnız çok karanlık. E, sizin rahatsız olabileceğinizi düşünerekten şuraları biraz aydınlatma e, kararına vardım. Tamam. E, oldu. Her gün böyle bir şekilde, yani bu şekilde, yani bir hane, yani bir etrafını işte anladınız herhalde ya da anlamadıysanız etrafını bu şekilde yani bir kare arttırarak her bölüm bayağı şey yapabiliriz. Yani bayağı genişleriz. Ha, buraya da bir kat şimdi yapacağız. Olmadı ama neyse. Şimdi onu da yaptık. Ee, abi ben en iyisi e, bu kat, ya bu bölüm bu kat diyorum ya. Bu bölüm bir de şöyle bir şey yapayım. Ya şunu şöyle alayım. Hmm. Şöyle şuraya koyayım. Daha sonra buradan böyle kendimi yine tehlikeli işler yaparak ee, lan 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 ne yaptım ben lan lan. Hii! Abo Hüsnü ne yaptım ben?
Dur bakayım. Lan lan lan. Hadi be lan. Neyse sağlık olsun. Ha, Allah'tan direkt burada doğduk. Ha, eşyalarımın gitmemesinin sebebini de size açıklayayım da. Hani demiştim yaratıcı moda geçeceğim diye. İşte orada bir şey yazdım. Ne yazdım? Ee, bir hile gibi bir şey yani, ne yalan söyleyeyim. Ha, geçen de ya buraya yapmışız yani. Lan Nur. Yani en ufak bir hata gördüğünüz gibi hayatımıza mal oldu yani. Hayatımıza mal oldu. Öldük. Ee, bu kadar yükseklik yeter mi? Ben onu dur aşağıda karar veririm de. Keşke gündüz gözüyle yapsaydık ya. Lan oha, ben bu kadar indim mi? Dur dur. Abi ben ne yaptım? Ha dur burada. Arkadaşlar bu bölüm... Lan yine aynı şeyi yaptım. Neyse Allah'tan. Ha, arkadaşlar bu bölüm gerçekten biraz karanlık oldu. Yani e, beğenmediyseniz özür dilerim. E, keşke zaten e, şey de olacak yani güneş de doğacak. Ben videoyu durdurayım, sabah olmasını bekleyeyim. Daha sonra e, şu aşağısına bir temel atalım ve videoyu da orada bitirelim. E, şimdilik e, görüşmek üzere. Zaten güneş de doğuyor. Biraz bekleyeceğim video uzun olmasın diye. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, güneş doğdu. Ağacım da büyüdü. Ee, şimdi gündüz gözüyle bu işlere atılabiliriz. Hı. Ben abi suyu durdurayım. Bu kadar yükseklik yeter. Lan lan lan. Abi dur ya abi ya. Yemin ediyorum benim sakarlığım tuttu bugün ha. Lan lan lan. Çok korkunç.
Şimdi buradan bizi bu yine atacak. Heh, tamam. İşte oyunun bir e, fiziksel, yani fiziksel diyorum. Fizik kurallarına aykırı bir kısmı daha. Her bölümde olduğu gibi. Ben hı, şunu da alayım. Zaten değişen bir şey yok da. E ben buraya atlasam mı ki şimdi? Ha, tamam, yanında blok var. Hmm, şunun da etrafını biraz böyle bu şekilde çevreledikten sonra tamam. Ha, oha. Çüş. Kaptırmışız gidiyoruz ya. Artık oradan da bir şekilde çıkacağız. Ya. Hmm, bir yapacağım açıklama var mı diye bir düşünüyorum ama yani ya- diyeceğim bir şey yok. Hemen burayı da yaptıktan sonra e, videoyu bitirelim. Hı, tamam, az kalmış zaten. Adayı da bu şekilde bayağı bir e, büyütmüş olduk. Yaşanılabilir hale geldi gibi bir şey. Şimdi ben buradan böyle yavaş yavaş kopturayım. Aa, videonun da artık sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlenmemişseniz de yapacak bir şey yok. Hmm, burada e, videomuzun sonuna geldik. Hmm, Bir sonraki Skyblock videosunda görüşmek üzere. Ha bir de hı, bak hep videoyu bitirirken aklıma böyle şeyler geliyor. Ee, Solar Survival'ın beşinci bölümünü yükleyeceğim ama bayağı uzun oldu. otuz bir dakika oldu. Ha yükleyeceğim ha şöyle yükleyeceğim derken bir türlü yükleyemiyorum. O yüzden de kusura bakmayın. Ama yakın bir zamanda ıı, Solar Survival beşte ıı, gelecek. Iı, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.